Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan, insana vesvese veren, cin türünden olur, insan türünden olur. İnsanları inkara sevk edici bilgileri yayar. Kibir sahibi, gerçeğe karşı kulaklarını kapatan, gözlerini körelten, bedenini hep yanlış işlerde kullanan, böyle propagandalar yapan, cin türünden, insan türünden olan şeytanlardan Allah'a sığınırım. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Fussilet Suresi incelemelerine devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere Allah'ın vahyine karşı geleneklerine sımsıkı bağlanıp kulaklarını kapatanlar, gözlerini köreltenler, yaygarayla büyük bir kıyamet koparıp gerçeği susturmaya çalışanlar, hesap gününden sonra ateşin içinde birbirlerini yiyeceklerdir. Ve birbirlerine bela verecekler, dövüşecekler. Sen saptırdın, yok ben saptırdım diye. Burada mühim olan mesele nedir? İşte bu ayetlerde açıklayacağız inşallah. 30. ayetten başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû. Bu tip insanlar şöyle derler. Mühim olan mesele dedik ya, yapılması gereken şeyi yapan insanlar şöyle derler. Rabbuna Allahu. Efendimiz, Rabbimiz Allah'tır. Rab, efendi, sahip, koruyup gözeten, yediren içiren, bereket veren. Kimdir bu? Tek ilah olan Allah. Efendimiz Allah'tır diyen. Sümme estekamu, sonra da istikametli bir şekilde bu ilkeye bağlı bir şekilde yaşayanlar, istikamet nedir? Yoldur. Nasıl yollayacağız, yürüyeceğiz bu yolu? Allah'ın vahyiyle. Rabbimiz bize Kitab-ı Resul'de hikmetlerini, ayetlerini, emirlerini bildirdi. Bunlara amenna diyeceğiz, kulağımızı vereceğiz, gözümüzü göreceğiz, elimizi alıp okuyacağız ve yaşayacağız. O yolu vahiy ile beraber yürüyeceğiz. Efendimiz Allah'tır dedikten sonra. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Bu tip insanlara melekler inerler.
Şöyle derler. Ela tehâfû ve la tehzenû. Hiç korkuya kapılmayın, kederlenmeyin, üzüntüye de düşmeyin. Ve ebşirû bil cenneti. Biz sizi cennetle müjdeliyoruz. Bu müjdeyi alın, sevinin. Elleti kuntum tu'adun. Ki siz ona vaat edildiniz. Söz tutuldu. Yerine getirildi. Evet. Neymiş demek ki mühim mesele? Efendimiz Allah'tır. Ve biz onun istediği gibi yaşamımızı sürdüreceğiz. Ve melekler bu tip insanlara inecekler, konuşacaklar, teselli edecekler. Korkmayın, endişelenmeyin. Sizi cennetle müjdelemeye geldik. Allah'ın size söz verdiği cennetle. Madem siz Allah'a güvendiniz, hayatınızı yaşadınız, o zaman evet hesap gününün dehşeti içindesiniz. Ama korkmayın. Şefaatin ne olduğunu anlıyor musunuz? Burada şefaatin tanımı yapılıyor. Dünyadayken Allah'ım sensin benim Rabbim deyip de ona göre yaşayanlar, yani Allah'a göre yaşayanları hesap gününde melekleri Allah görevlendirecek. Gidin teselli edin, korkmasınlar. Hesap gününün dehşetinden endişelenmesinler. Yanlarında durun, onları cennetle müjdeleyin. İşte melekler de gelecek yanımıza İnşallah ve bizi müjdeleyecekler. Korkmayın diyecekler. Ne korkuyorsunuz ki? O kulaklarını vahye kapayanlar, gözlerini gerçeğe kapayanlar, bedenlerini şeytan geleneğinde yaşlandıranlar endişelensinler, korksunlar. Siz Allah'a güvendiniz. Allah'ın istediği gibi yaşamaya çalıştınız. Hayatınızı öyle tamamladınız. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Biz sizin evliyanızız. Bakın bunu melekler diyor. Dostunuz biz. Bizi Allah görevliler olarak, melekin kelime anlamı meleke, görevli demektir. Cinlerin içinden seçilmiş görevliler, melekler. Biziz Allah'ın seçtiği görevliler. Siz de Allah'ın imtihanını geçtiniz. Dünyadayken zaten biz sizin dostunuzuz. Müslüman olanlar için tabii ki. Ahirette de dostunuzuz. Evliyanızız. Evliya dost demektir.
Bakın burada Allah'ın izni var. Çok mühim mesele bunlar. Allah indiriyor bak. Allah melekleri kime indiriyor? Hayattayken efendim Allah'tır deyip de Allah'a göre yaşayanlara indiriyor. Ve diyor melekler ki dünyada Allah bizi sizi korumakla görevlendirdiği gibi ahirette de görevli dostunuzuz. Veli, koruyucu, gözetici, dost demektir. Allah'ın izniyle melekler yapıyorlar bunu. Kendi kafalarına göre değil. Buradaki mesele insanların Allah'tan başkasına dua etmeleridir. Burada Allah'a bir saygısızlık var. Melekleri indiren Allah, nimetleri veren Allah, imtihan eden Allah, cennetin sahibi Allah. Zaten melekler şimdi diyecekler. Dünyada da dostunuzduk, ahirette de dostunuzuz. Evet. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Nefislerinizin şehvetle istediği her şey oradadır diyor. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Dua edip istediğiniz her şey de oradadır. Yani gönlünüzden geçen istekler, Rabbinizden istediğiniz her şey oradadır. Nefsinizin şehvet duyduğu yiyecek, içecek, neyse işte aklınıza ne geliyorsa oradadır. Yani bunun tanımını ben yapamıyorum. Çünkü ayette ma teştehi enfusukum. Teştehi, şehve, şehvet. İnsanın şehvetle istediği yiyecek, içecek, giyecek, kadın, kadın için erkek. Yani şehvet, yani böyle bedenimizin bedeni olarak istediklerimiz. İşte ferahlamak olsun, aşırı sıcakta serinlemek istersiniz. Aşırı soğukta sıcaklamak istersiniz. Bedeni olarak dünyadayken nefsinizin arzuladığı her şey oradadır. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Tette'un, te'ave, çağırmak, dua etmek. Rabbinize dua ettiğiniz her şey de oradadır. Artık rahatsınız siz diyor melekler. Ve şöyle tamamlıyor melekler. Nüzülen min gafurur rahim. Gafur, günahları bağışlayan, hataları örten, rahim, özü itibariyle merhametin kaynağı olan, bereketin kaynağı Gafur Rahim'den indirilmiştir. Onun misafirliğidir bu cennet. Bizi de size indirdi başarınızdan ötürü. Tebrik ediyoruz sizi. Dünyada da dostunuzuz, ahirette de dostunuzuz. Gelin kucaklaşalım.
Mesele anlaşılmıştır diye umuyorum. Yani siz güzel olduğunuz sürece Allah'ın güzelliğini göreceksiniz. Çirkin olursanız tabii ki Allah'ı inkar etmezseniz yine Allah sizi bağışlar da siz vahye kulaklarınızı tıkarsanız, kibir ederseniz, inkar ederseniz, bildiğiniz yoldan yürürseniz o zaman güle güle. İşte yapmamız gerekenler budur. Allah'a teslim olacağız, ona göre yaşayacağız. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.